Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Feraset sahibi müminler, kalbi güzel, gönlü güzel insanlar. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Nasıl başlayalım? Cumhurbaşkanı kabini toplandı demek ne anlama geliyor? Cumhurbaşkanı kabini. Şimdi öne Cumhurbaşkanını aldığın zaman güçlü bir kuvvet olur. Arkasına da zayıf kelime koyduğun zaman güçlü her zaman kazanmış olur. Neticede daha geniş düşünürsek Cumhurbaşkanı kabini toplandı demek şu anlama gelir. Cumhurbaşkanı zaten bir askerdir. Çünkü adı Cumhurbaşkanı. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı demek devlet demek. Devlet niye var? Toplumun huzurunu sağlamak içindir. Huzurunu kaçırmak için değildir. Devlet siyaset yapmaz. Daha esnek, daha geniş düşünüldüğü zaman Tayyip Erdoğan'ın şu anki yapmış olduğu Cumhurbaşkanlığı makamındaki siyaset Vehhabilik, geçmişten gelen Vehhabilik ve edebiyattır. Yani kelime oyunudur. Ve Van'daki meseleyi de duydum. CHP Türkiye Cumhuriyeti'nin yarısından fazlasını kazandı seçimleri. Yerel seçimleri kazandı. Ve AKP de çoğu yerini kaybetti.
Devamlı söylerim ben. İnsanların niyetleri neyse akıbetleri de öyle olur. Veya şu anlamda söyleyeyim. Ne ekerseniz onu biçersiniz. Neticede bazı sıkıntılar fazilettir. CHP'nin belediyeleri kazanmış olduğundan dolayı AKP'nin belediye başkanlarının yapmış olduğu gayrimeşru hal ve hareketleri, hırsızlıkları, daha açık söyleyeyim, hırsızlıkları, üçkağıtçılıkları, bütün pislikleri ortaya çıkacaktır. Çünkü belediyelerin bir değişikliği var. Usulsüzlükler ortaya çıkacaktır. Çıkması da iyidir. Yine dediğim gibi bazı sıkıntılar fazilettir. Şayet ki bu durumda adalet saraylarında Tayyip Erdoğan olsa da olmasa da, belediye başkanı olsa da olmasa, hakim veya savcı ya verilecek ifade ve deliller, ispatlar önemlidir. Tayyip Erdoğan hakimin veya savcının yanına makamınla giremez. Tayyip Erdoğan makamını sadece askeri yetkisi altında kullanır. Demin dediğim gibi askerin işi, Cumhurbaşkanının işi huzuru sağlamaktır. Huzuru bozmak değildir. Ancak Avrupa'nın yapmış olduğu sinsi kampanyalar nedeniyle Tayyip Erdoğan bir kukladır. Yani deccali sistemin içindedir. Sabredin ve bekleyin. Özgür Özel'e de mesajım, Sabırlı ve tedbirli davranmaktır. Dediğim gibi bazı sıkıntılar fazilettir. AKP'nin bütün kirli çamaşırları ortaya çıkacaktır. Bazı konuları daha derin, daha detaylı, derin bir mutaladan geçirin. Van konusuna da gelince, Van'da, yani kısacası Doğu tarafında benim bildiğim kadarıyla gayrimeşru işler dönmektedir. AKP'nin DEM Parti'den %55 seçimi kazanmışken DEM Parti %27 olan AKP'liye verilmesi çok saçma. Ve bunun sebebi sadece başkanın yargıdaki ve hakimlikteki olan zamanında yapılan bir suçun sonuçlanmamasından dolayı kaynaklandığını söyleniyor. Ancak bu bahane olabilir. Bahaneden başka bir şey olamaz. Daha başka konular olabilir. Ve medya kuruluşlarına söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti hakkında olanı biteni her ne varsa doğru ve ciddi şekilde yayınlamanızı istiyorum. Şayet bu şekilde olmazsa söylemiş olduğunuz yalanlarla hem kendinizi hem Türkiye milletini, Türkiye Cumhuriyeti'ni tehlikeye atmış olursunuz. Ciddi ve doğru olun. Doğruluk bir hazinedir. Ve sabredin. Tedbir kuldan, şifa Allah'tandır. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.